Savaş'a. Savaş'tan sola. Orta alana İbrahim'e. İbrahim pas atacak arkadaşına sağ tarafa. Tekrar içeriye çevirdi. İbrahim karşı karşıya pozisyonu topu ağlara gönderdi. Maça çok hızlı ama Alican araya girdi. Bekir orta alana Aziz'e. Aziz derin oynadı Emre'ye. Önünde boş bir alan var. Sol ayakta da Hakan tekte vurdu. Kaleci Hakan'dan köşe vuruşu kullanacak. Şimdi ters kanattan Kartal FC. Dışarıya doğru Aziz voley vurdu ama isabetli değil. Out. Tekrar Emre. Geriye Bekir'e. Bekir sola aktardı Zekeriya. Zekeriya bıraktı Yusuf'a. Yusuf. Yusuf içeriye Zekeriya. Boş kalede topu taça çıkmasını önleyemedi. Şimdi Mahmut. Mahmut şut açısı yarattı. Bir fake şutunu çekti kaleci. Dönen top İbrahim. Müsait pozisyon. Aziz sola, Yusuf Hakan'a. Yusuf şutunu çekti. Kaleci kurtardı. İki hamlede. Şimdi kafayla Mustafa kalecisine döndü. Savaş. Hakan baskıda. Hakan şimdi topu söktü aldı. Hakan şutunu çekti. Topu ağlara gönderdi. Hakan topu ağlara gönderdi. Uzun bir taç. Bekir karşıladı. Aziz. Bekir şimdi kontra atak şansı. 2'ye 2 yakaladılar. Bekir çalımını attı. Aradan bıraktı Aziz'e. Aziz iyi kontrol gelmedi. Aktarmak istedi. Kaleci kontrol etti Tolga. Yusuf'a derin. Son anda Yusuf Savaş araya girdi. Taç. Kartal kullanacak. Aziz. Tekrar Emre. Emre araya güzel oynadı Yusuf. Yusuf topu sakladı bir Zekeriya'ya çok iyi aktardı. O topu ağlara gönderdi. Geriye Savaş'a. Hafif bir sakatlık var Aziz'de. Mustafa orta alana doğru üstünden atladı Furkan. Furkan ön alana doğru. Hakan köşeye doğru. Elinden kaçırdı. İki hamlede kaleci kontrol etti. Zekeriya'ya bıraktı. Zekeriya, Yusuf. O da topuyla Emre'ye. Emre şutunu çekti. Kaleci Tolga. Orada bir anlaşmazlık. Son anda Yusuf. Aziz, Emre. Aradan düşündü Yusuf'u ama o pası beklemiyordu Yusuf. Taç.
Savaş. Savaş yerden kesti Emre topu. Emre aradan gönderdi. Yusuf karşı karşıya. Yusuf tek vuruşta topu ağlara gönderdi. İkili oynadı Mustafa'ya. Mustafa Mahmut'u bıraktı topukla. Mahmut çekti topu. Mahmut şutunu çekti yerden. Alican karşıladı. Tekrar bir şut daha üstten. O baskıdan az adamla yakaladılar Sancaktepe FK'yı. Emre bastı frene. Arkadaşlarını bekledi Emre. Hakan karşısında. Emre. Bekir'e. Bekir kontrol etti. Çekti topu. Çok iyi sıyrıldı. Bekir karşı karşıya topu ağlara gönderdi. Kale önünde çok relax davrandı. Gürkan topla çıktı. İbrahim. İbrahim dar açıdan şutunu çekti. Metin direkt dibinde kontrol. Gürkan. Tekrar Mahmut. İyi kontrol gelmedi. Alican kesti. Samet. Samet iyi çıktı. İsabetli pas gelmedi. Savaş kesti. Savaş İbrahim pas istemişti. Savaş şutunu çekti. Topu ağlara gönderdi. Çok güzel bir slalom. Alican kontrol etti. Alican şutunu çekti yerden. Direğin dibinden az farklı dışarıya gitti top. Uzun oynadı. Bekir'e doğru Savaş. Elle bir müdahalesi var. Orada hemen hızlıca oynadılar. Savaş ters vuruş. Son anda Tolga. İbrahim. Gürkan. Gürkan. Sıyrıldı. Sağ oynamak istedi ama Alican kesti topu. Ramazan kontra atak şansı şimdi Yusuf'a çok iyi aktardı. Yusuf karşı karşıya. Yusuf Ramazan'ı bıraktı ama biraz yavaş bir top. Tolga kontrol etti. Hakan. Ayağının dışıyla yolladı. Güzel bir pas Mustafa'ya. Mustafa aktardı Mahmut'a. Mahmut dar açıdan şutunu çekti. Metin kurtardı. Rahatlıkla kontrol etti topu. Bekir. Bekir sol tarafa Ramazan'a. Ramazan terse baktı. Ramazan çekti. Ramazan yerden Samet'e. Samet. Samet şutunu çekti. Topu ağlara gönderdi. Net bir vuruşla ceza sahası dışından topu ağlara gönderdi.
O baskıdan iyi çıktı Kartal. Bekir yerden derin oynadı Yusuf'a. Yusuf defansın arkasına Ramazan dar açı. Ramazan şutunu çekti son anda. Araya girdi Mustafa. Köşe vuruşu kullan. Savaş. Savaş iki kişinin arasından çıkmak istedi. Bekir kesti. Bekir'den Ramazan. Topuk pası tekrar Bekir. Yusuf defansın arkasına topla buluştu. Yusuf içeriye bıraktı. Bekir boş kaleye topu ağlara gönderdi. Farkı Bekir. Yerden bıraktı Samet'e. Emre, Samet. Ramazan arayı çok iyi gördü defansın arkası. Samet dar açı şutunu çekti. Topu ağlara gönderdi. Samet çok iyi şut çıkardı. İyi çıktılar baskıdan. Alican. Pası isabetli değil. Şimdi Ramazan. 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 Ramazan soluna çekti. Yusuf'a bıraktı. Yusuf şutunu çekti. Tolga kurtardı. Samet şutunu çekti. Hakan karşıladı. Tekrar Samet. Samet orada Yusuf'a bırakmıştı ama ve hakem maçın son düdüğünü çaldı. Kartal FC 7, Sancaktepe FK 2 playout karşılaşmasında galip çıkan taraf Kartal FC oluyor. Günün bir sonraki karşılaşmalarında sizlerle olacağız.